Afgan kadınlar Beyaz Saray'ın vaatlerine rağmen Taliban'ın Afganistan'ı ele geçirmesinden sonra haklarını ciddi oranda kaybetti. Beyaz Saray geçen yıl asker çekme kararının ardından Taliban'ı ikna edebileceğini savunuyordu.
We have an enormous
Büyük baskı gücüne sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Buna ekonomik baskı dahil. Amerikan vatandaşları ve ortaklarımızın ülkeden çıkarılmasının koordine edileceği süreçte Taleban'a açıkça belirteceğimiz baskı gücü de buna dahil.
Ancak Taliban son bir yıldır kızların çoğunun okula gitmesini yasakladı. Bazıları eğitimlerini gizli gizli sürdürmeye zorlandı. Örgüt ayrıca kadınlara yüzlerini kapatmalarını emretti ve sürücü ehliyeti vermeyi kesti. Taliban ülkeyi yeniden şeriat hükümleriyle yönetmeye hızla geri dönüyor. Artık Amerika'nın baskısının yeterli olmadığını düşünenler var.
It's basically been,
Açık konuşmak gerekirse baskı bir işe yaramadı.
leverage that has not worked, frankly.
Bu gerçeği kabul etmemizin zamanı geldi. Bir de diplomatik tanınma sorunu var ama bu bir sonraki konu.
It's essentially time that we acknowledge that.
Öncelikli sorunlar var, diğer yardımlar, Merkez Bankası rezervlerinin serbest bırakılması gibi.
There's also sort of the question of diplomatic recognition, but that's a question that's, sort of far down the road. I mean, the question of
Bu baskılar esasında hiç işe yaramadı.
Afgan kadınlar için sesini yükselten tek ülke Amerika olmadı. Suudi Arabistan'ın da aralarında bulunduğu Arap ülkeleri de bunu denedi ancak hiç etkisi olmadı. Uzmanlar Taliban'a uygulanan yaptırımların kadınları ve çocukları orantısız şekilde etkileyen bir insani krize yol açtığını söylüyor. Ayrıca bu baskılar Amerika'nın bir diğer önceliğini de zora sokabilir. O da Afganistan'ın yeniden bir terör yuvası haline gelmesini önlemek.
I think that many in Afghanistan would blame the United States to an extent for the current state of affairs in the humanitarian crisis, in that it's the U.S.
Birçok Afgan'ın mevcut insani krizden dolayı bir ölçüde Amerika'yı suçlayacağını düşünüyorum. Çünkü Amerika yıllar önce Taleban'a yaptırım uygulamak için öncülük etti ve yaptırımlar hala geçerli.
that led these efforts to sanction the Taliban many years ago. The sanctions are still there.
Esas olarak bu yaptırımlar yüzünden ülkeye para gitmiyor.
And it's mainly because of those sanctions that you're not having money coming into the country.
Bu ekonomik krizin büyük bir nedeni ülkeye para girişi olmaması.
And because money's not coming into the country,
Peki Afgan kadınlar ne istiyor?
اما ما می‌خواهیم به حیث زنده جان، به حیث اشرف المخلوقات زندگی بکنیم، نه اینکه اسیر و برده واری در کنج خانه، در قفس خانوادگی بند باشیم و شوهرمان بره و لقمه نان.
Evin bir köşesinde tutsak olarak değil, insan gibi yaşamak, kafeste tutulmamak, kocalarımızın gidip yemek dilenmemesini istiyoruz. Bunu hiç istemiyoruz.
Afganistan'daki 19 milyon kadın ve kız çocuğu için bu talepler hala yanıt bulabilmiş değil. Burcu Gündoğan, Amerika'nın Sesi, Washington.